Evet değerli hocalarım, yine sizlerle beraber e, çıkmış soru çözeceğiz. E, İnşallah faydalı oluyoruzdur. Soruda bir amaca yönelik olarak istemli veya istemli bir biçimde yapılan davranış veya göreve ne ad verilir demiş. Refleks, içgüdü, hareket, motor beceri, öğrenme. Burada refleksi farklı bir kategoride sayabiliriz. Şimdi motor beceriyi reflekslerden ayıran bir özellik vardır. İstemli olarak yapılmasıdır. İçgüdü insanın doğasıyla alakalı bir veri. E, hareket de insanın tabi istemiyle yapılan bir mekanizma hareketi. Öğrenme e, her birey için geçerlidir. Burada kitaba göre e, bir amaca yönelik olarak yapılan ve öğrenilmesi gereken istemli davranış veya göreve e, motor beceri tanımını vermiş. Tabi bu kitapta verilen bilgiler bizim için geçerli, doğrudur. Bunun için e, bu sorumuzun cevabı da D, motor beceri olması gerekiyor. E, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. E, eğer sizin için faydalı oluyorsa videolarımıza bir beğeni atarsanız bizleri de sevindirmiş olursunuz. Herkese teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar.